Selamlar, sevgiler, hoş geldiniz sevgili dostlar, sefalar getirdiniz. Yengeç burcuna özel olacak haftalık bir bakım. Haydi bakalım haftanızda neler var bir bakalım. Evet, şurada küçücük bir araba çıktı. Bu araba ileriye doğru hızlıca hareket edeceğinizi, hareket planlarınız varsa, işte eyleme dökeceğiniz şeyler varsa onların hayata geçirilebileceğini, bir de yolculuğu anlatıyor. Yolculuğa gideceksiniz. Bir yere gitmek istiyor olabilirsin. Bir de böyle araba hani kendini kontrol edebilmeyle alakalıdır. Düşüncelerinizi, duygularınızı kontrol edebilme gücüne sahip olmakla alakalı. Onu da söyleyelim. Şimdi şöyle bir bakıyorum. Şimdi burada iki şeyi dengeye getirmeye çalışıyorsunuz. Birisi duygusal dünyanız, birisi maddesel dünyanız olabilir. Yani ya da kopamadığın iki şey olabilir. Böyle dengeye getirmek için uğraşıyorsun. Bunu söyleyeyim. Eğer böyle ilişkilerinizde bir takım sarsılmalar, tartışmalar veya sizi rahatsız edecek şeyler varsa ya da olumsuz giden bir şeyler varsa burada denge sebebiyle o <clears throat> kurulan bir denge var. O sebepten dolayı bu durumun son bulmasına yorumlayacağım. Şimdi şurada temiz bembeyaz bir ev çıkmış. Bu sizin uzağınızda olan bir yer. Çoğunlukla andığınız, özlediğiniz, uzakta olan bir yer. Çünkü aşağıda da bakın çatılı bir ev çıktı. İçinde siz varsınız. O andığınız, özlediğiniz bir yer. İşte belki bir çatılı olduğu için ev de olabilir, iş yeri de ya da işte böyle özel bir yerde. Sen bu evin içinde durarak burayı anıyorsun. Gitmeyi planladığın bir yer gibi. Bu evin içinde 5 rakamı var. Maddesel bir şeylerinizi hani yoluna koyduktan sonra belki buraya gideceksiniz, burada bulunacaksınız. Çok güzel bir anahtar var. Bakar mısınız? Şurada bembeyaz bir anahtarınız var. Bu çözüm odaklı düşünceler, çözüm getirecek şeyler hayatınıza. Böyle bir durum. Eğer çözümsüz bulduğunuz, sizde sıkıntı, sorun yaratan şeyler varsa bakın burada çözümünü bulabileceğinize yoralım. Zaten işleri dengeye getiriyorsun dedik. Düzenli bir ev hayatı, düzenli bir özel hayat, düzenli bir iş hayatı gibi. Yani iki hayatınız vardı orada ya da iki durumunuz, onu dengeye getirebileceğinizi söyleyelim.
Bir şeyin üzerine çok düşmüşsün. O üzerine eğildiğin konumla alakalı bakın bir zaten burada bir kilit var. Onun üzerine çok düşmüşsün. Açmaya çalışıyorsun. Bir şeyin sırrını, bir şeyin gizemini öğrenmeye çalışıyor olabilirsin. Anahtar da hemen bu tarafta geldiği için aslında kilit küçücük, anahtar kocaman. Çözüm yanı başınızda olabilir. Bir şeylerde böyle destek, yardım görecek olabilirsiniz. Siz hani buraya böyle bir çözüm getirmek için eğilirken yukarıda size bir dokunuş yapılıyor. Bu hayatınızı değiştirmek için hani uygulamaya koyduğunuz şeyler veya hani doğasal çabalarınızın karşılığı olarak gelecek olan bir yardım gibi hissettim. İnce uzun bir tay, bakın şahlanmış gibi aslında şuradaki atınız. Oradan farklı yansıyor olabilir. Sırtında bir taç taşıyor. Bu bazı konularda hani otoriter olmakla alakalı gibi. Her şeyi güzel bir zemine oturtmak gibi. At biliyorsunuz murat demektir. Muradınızla alakalı güzel bir sürece geçeceğinizde yoralım. Yani bir şeyler havada kalmayacak. Rutin olan bir şeyler varsa onlar ortadan kalkacak ama onu da söyleyeyim. Yani daha çok yaratıcı olacağınız, hakimiyet alanınızı genişleteceğiniz, çevrenizi genişleteceğiniz, belki rekabet ve mücadele ortamlarında bulunacağınız bir dönemi anlatıyor. Şahlanmış atınız çok güzel. Yani biraz hırs var, azim var, başarının göstergesi var. Ve yani zorluyorsun. Kimine bakın yol gösterici olarak çıktınız. Ama hani bazı durumları kendi hayatınıza yansıtamıyor olabilirsiniz. Yani bir başkasına evet çözüm olabiliyorsun ama kendine olamıyorsun gibi hissettim. Ama burada o atla birlikte, o kapı kilitleriyle birlikte çözümü kendine de getireceksin. Çaban neyse inşallah boşa çıkmayacak diyelim. Yani bir hedefe ulaşmanız var. Böyle bir durum. Aile kurmayı da aslında söylüyor buradaki görüntü. Bir aile kuracak olabilirsiniz. Ya da evliliğinizi güçlendirecek, ilişkinizi güçlendirecek çabalar içerisine girebileceksiniz, bunu söyleyelim. Niyetler tutuldu. İkisi de aynı hızda geliyor. Çok güzel şekilde bir akış. Bakar mısınız? Mükemmel. <clears throat> Biri birinden daha önce gelecek olabilir. Birinin önünde hafif bir pürüz var gibi. Bakın şuradan akmayı planlayan da bir görüntü var. Bu kesinlikle kavuşmaya, birleşmelere dair bir akış. Bunu gösterelim. Bakın birleşmeye dair.
Evet, akışlar öyle hız kesmiyor ki hem bu taraftan hem bu taraftan gelen şeyler var. Birbirini karşılayacak cinste, birbirine denk gelebilecek ayarda. Yani ne kadar emek verdiysen o kadar da karşılığını görebileceğin bir hafta. Yani burada tabii emek vermek illa bedenen mi olur? Hayır. Ruhsal çabaların vardır, doğasal, işte duygusal, onların karşılığını göreceksiniz. Elinizde bir kum saati var. Bakın şurada bir kum saati var. Bazen çeviriyor gibisiniz. Tabii Y harfi gibi de belirdi. Bir soru işareti gibi de belirdi. Soru sormuş olduğun şeyler, kafa kurcalayan şeyler olabilir. Ama bu kum saati vaktinizi güzel ve doğru kullanmayla alakalı gelişecek olan bir durumu söylüyor. Bir de bir şeyler için hani çok az vaktinin kaldığını düşünüyor olabilirsin. Çoğunluk aşağıda kalmış, kumun çoğunluğu aşağıda kalmış. Elinizde çok az bir şey kalmış bir vakit. Yani bir şeyleri toparlaman için belki böyle düşünüyor da olabilirsin. Hani zaman geçiyor ya da zamanımı bu zamana kadar boşuna harcadım diye de düşündüğün şeyler olabilir ama burada halen bitmemiş bir durum var. Bakın kum saatinin üstünde halen kumlar bulunuyor. Ve kesinlikle dengelenmeyle alakalı. Halen bir çözümün var olabilir. Halen bir sürecin var. Onu çok güzel şekilde kullanabilirsin. Zaten bakın dış sürecinde size bir araba görüntüsünden bahsettim. Yine bir araba kartı geldi. Yani bazı durumlar için hani süreci etkin şekilde kullanamıyorsan veya harekete geçemiyorsan, işler durdu diyorsan ya da ilişkimizde bir duraksama zamanındayız diyorsanız, işleri ileriye taşıyacak çözümler, fikirler <clears throat> havada uçuşacak gibi. Yani bir anda bir şeyin ilerlediğini görebilmek, bir yerde ilerlediğini görebilmek, bir şeyin ilerlediğini görmek sizi keyiflendirecek.
Eril dişilden de alalım hemen. Evet, bir bakalım. Şimdi sevgili dostlar, iki durumunuzun var olabileceğini ya da işte dengesiz olan bir süreci dengeleyebileceğini söyledik. Burada iki durum, iki şeyi yönetme, iki maddesel durumla uğraşma haliniz var. Dengelenme süreci çıktı. Kendinizi evet güçlü hissedeceğiniz, karanlık bir zamandan çıkacağınız, boğulduğunuzu hissettiğiniz yerde tekrardan nefes alacağınız durumlar hayatınızda gözüküyor. Ufak çaplı kararsızlıkların olabilir. Bu yaratıcılığınız üzerinde bir etkisi yok ya da verimli geçecek bir sürecin üzerinde bir etkisi yok bu kararsızlığınızın. Bazı süreçler kendiliğinden etkinleşecek diyelim. Yani çok kontrol etmeye gerek yok bazı şeyleri. Ve bir fırsat var. O fırsatı güzel şekilde kullanabilirsin. Ve burada akılla mantıkla yapacağım bir hareketlenmen söz konusu. Özellikle maddesel kararlarınız çok güçlü olacak. Getirisi bol olan şeylerle uğraşacaksınız. Zaten kayıpların var. O kayıpları tekrardan hani yerine koymak için uğraşıyorsunuz. Duygusal boşluklarınız varsa duygusal doyumu getiren şeyler de var. Güvenilen bir ilişki söz konusu. Yani güvenerek yapacağınız bir durum da olabilir ama ilişkisel olarak yoracağım ben burayı. Güvenebileceğim bir insanla tanışacak da olabilirsin. Yıldızınız parlıyor. Çok güzel. Şu yıldız kartı gelince gerçekten mutlu oluyorum. Baht açıklığı demek, şansınızın yaver gitmesi demek. Artık verim zamanı, bol kazanç zamanı, maddi zenginlik var, ödüller var, armağan var. Yani her şey bu kartta sonsuz kere mevcut. Çünkü zaten kayıpların olmuş. Bir süreci zaten, bir sürecin hani getirisini götürüsünü her şeyini yaşamışsın. Belki telafisi mümkün olmayan şeylerle de karşılaşmış olabilirsin ama artık bir şeyler de toksik hale dönüşmüş. Yani uğraşsan da ileri götüremiyorsun. İşte orada çözümler geliyor. Orada şansının döndüğü bir yer var.
Evet, tek istediğim şey sensin kartı geldi. Şimdi bu insan hani böyle eli avuca gelmeyen cinsten yapısı olabilir. Birazcık fevri hareketleri canınızı sıkıyor olabilir. Hani birden öfkelenen, birden yatışan gibi bir insan ya da birden tepki veren gibi. Ama bu insana karşı, bu ilişkiye karşı güç toplama çaban mevcut. Bu insana karşı bakın şöyle bir şey var. Yani ele avuca sığmayan bir kişilikse ehlileştirmeniz var. Korkusuzca cesaret edebileceğiniz şeyler var burada. Ve bir durumu akılla mantıkla yönetme haliniz göründü. Her ne kadar şimdi aramızda soğuk rüzgarlar esiyor, ben karanlık enerjisindeyim diyorsanız, mutsuzum bir parça, yalnızım bir parça, beni kararsızlıklara itti, aramızda toksik şeyler var diyorsanız, bakın tekrardan nefes alacaksınız. Yani bu ilişki size nefes aldırmıyorsa ya da karşı tarafın artık bazı durumları hoşunuza gitmiyor, belki samimi bulmuyorsunuz. Ya da onun şöyle bir sanki alanı var, o alana dahil olamıyorsun. Evet, bu noktada o alana girme, böyle içinizi ferahlatacak ondan bir şeyi duyma, bir şey yapması sizi keyiflendirecek. Zaten kendi de memnun değil. Her ne kadar değişik bir profilde gözükse de bakın bu insan memnun değil hayatında. Evet. Ama çok akıl, yani duygusallıkları yok mu var ama çok akıllı, çok mantıklı, böyle stratejik yollar deniyor, yapıyor gibi. Bunu da bilmenizi istiyoruz. Evet sevgili dostlar. Yani şöyle bir araba kartı geliyorsa da mesafece uzaksanız bakın sanki arabasını atlayıp gelecek bir insan var. Yanı başınızda olabilecek. Hemen durumu böyle kontrol altına alacak bir insan var. Çünkü bakın burada tek istediği şeyin siz olduğunu, artık buna kanaat getirdiğini, bunda karar kıldığını görüyoruz. Sevgili dostlar, size için açılımımızı yaptık. Tabii ki neşeli, mutlu, keyifli kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.